Selamünaleyküm arkadaşlar. Batuhan'la beraber Granny oynuyoruz. Bu sefer yanımda e, Batuhan da var.
Ama beraber.
Şu hemen sizi bekliyorum arkadaşlar.
Beni bekle, beni bekle. Beni yandan
Batuhan hemen de burada. Granny burada.
Sen ben seni göremiyorum şu an.
Hem de bir tane ben taktik buldum.
Bunda Granny bug'a sokmak yok.
<clears throat> Ben bir tane taktik buldum. Tamam mı? Anam. Kaç.
Bana gel.
Sen
Neredesin?
Batuhan'la peşin eşeği taktın mı? Ses çıkartma, ses çıkartma. Ben bir şey yapıyorum.
Nerede o?
Onde está você?
Ne dedin ne dedin? Vay dedi. Chat'e bir şey yazacağım.
Yazma hiçbir şey.
Hadi. Yok yok.
Sen yatağın altına gir, hiç, hiç ses çıkartma. Ben bir tane taktik bulurum.
Ben buradayım buradayım.
Tamam. Hiç ses çıkartma, hiç.
Tamam.
Yatağın, yatağın altına gir. Nerede?
Evet.
Nerede bu karı ya?
Bilmiyorum orada. Burada burada burada. Allah şahsın burada.
Geliyor.
Senin olduğu yere gidiyor.
Biliyorum.
Kaçayım mı?
<clears throat> Ses çıkartma. Hadi gel.
Bu niye düşmüyor ya?
Ses çıkartma. Hayır, ses çıkartma.
Ne oluyor ya?
Sus.
Karanlıkta onu
Bu yanıma gel. Ses çıkartma.
çete yazacağım ki.
Yazma bir şey oğlum ya.
Dur ben sana çok komik bir şey yazacağım.
Batuhan yazma.
Tamam.
Kapattım. Yazmış bakayım. Ne yazacağım oğlum ya. Neyse.
Annemi şey.
Evet arkadaşlar, kapattım bunu buraya. Tam da buraya.
Bakayım. İçeride mi?
Bak içeride.
Yatağından çıkıyor.
Sisi açmayacağım. Sisi açarsam otuz saniyede gelecek.
Nerede Granny?
Şu an aşağı katta.
Allah.
Sakın kilidi açma, sisi de açma, tamam mı? Sisi açarsan hemen doğar. Ne anahtarı bu? Please. Şeyi ben biliyorum biliyorum.
Şöyle şöyle gel.
Oyun evi. Sen mutfaktaki şeylere bak.
Annemi Granny. Gel gel arkanı izliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Granny. Ben Granny bug'ını biliyorum.
Granny geldi mi?
Geldi geldi çıktı kapıyı kırdı.
Onun Oha! Nasıl geldi bu? <laughs> Oha! Git lan.
Ben bak yaptım.
Ölüyordum kalsın. <laughs>
Gitti mi diye baksana.
Şey yapmamız lazım. Kutur buldum yani. Makas. Batuhan artık oynasana.
Você quer brincar de esconde-esconde?
Tam üst katında.
Üst, üst katta mı?
Hı?
Ben de üst katta vardı.
Gelsin yanıma.
Ben bak yaptım.
Hadi gel. Tamam.
Bakalım bu oyunda hile var mı?
Gel bir. Gel gel gel.
Az önce yaptım. Az önce yaptım çok okey şey.
Padlock key mi?
Evet. Aha, Petok diyor.
Bakayım.
Hayır.
Evet arkadaşlar geldik. Salak. Bekle burada.
Aha, anahtar.
Ses çıkarttım, o şimdi arka kata gidecek. Ne taraftan gidiyor? Bu taraftan gitti. Yapma. Kunaktan mı?
Hayır.
Ses çıkartma. Sen mutfağa baktın mı?
Yok.
Neden bakmadın? Tamam. Ne bu? Aa, silah yapabildik.
Ben sana yardım ediyorum.
Silahın parçasını gördün mü?
Hayır. Ya Granny oldu.
Sen ayarla şey, sen onu şey yap.
Yani.
Ses çıkar, ses çıkar. Ses çıkar, ses çıkar. Ses çıkar, ses çıkar. Nerede, yanında mı?
Yanımda.
Ses çıkar. Yanında mı?
Yanımda yanımda. Onu bayılt. Tamam mı?
Söyle. Bak bakayım şimdi.
Güzel.
Tamam.
Tam kapının önünde.
Gidince söyle, gidince söyle.
Ne diyor?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oradan gelmeyeceğim. Orada Granny var. Batuhan ses çıkartıyor. Evet. Ee, bakayım. Neredeydi ya?
Granny geliyor.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Ya göremiyorum ki. Ben iki kere oldu.
Orada mı hala?
Evet. Ne kapının önünde.
Keşke karga bakayım.
Ha?
Gel gel çabuk al çabuk al.
Gelemiyor ki Granny ya.
Yanında mı?
Bak orada bak. Burada.
Tamam.
Burada bak.
Ben de karganın yanına gidiyorum, haberin olsun.
Tam bu gideceğim bu. Kargayı öldür, öldür tamam mı?
Öldüremeyeceğim. Hem yemi var. Teddy'yi buldum. Teddy'yi alsam ne olur?
Bir şey olmaz.
O beni mi takip ediyor?
Hayır. Nerede?
Nerede? Yanında mı senin?
Hayır gitti. Hayır.
Oğlum gidince söyle demiştim ben sana. Ne var? Bir şey var. Ya geliyor yanıma ya.
Gelmiyor ki.
Geliyor mu?
Geliyor yani.
Aha görüyorum Granny'yi. <laughs>
Ya hadi buraya öldürdük herhalde. Geliyor. Geliyor.
Ya şu silah parçası nerede ya? Ses çıkarsana.
Çıkartıyorum bir. Çıkartıyorum hala.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Neyse gel.
Geldi mi?
Geliyor.
Arkadaşlar hemen geldim. Ee, parçayı buldum da hemen videoyu kapatır kapatır ben buldum. Nerede? Yanında mı? Tamam geliyorum.
Evet yanımda.
Hemen geliyorum hemen. Onu öldürek ya.
Ne değil mi? Şey oldu. Hayır tamam. otuz saniye.
otuz saniye değildi ya. Bir dakika değil mi? Bir dakika değil miydi o?
Yok otuz dakikaydı. Bir dakika bir dakika.
Zile basmıyor.
otuz dakika. Hatta doksan saniye bile var. Herhalde. Şuradan sonra
Dur. yüz yirmi saniye. <laughs> Gel. Hey, eşya bulmam lazım. Çabuk.
Benzin benzin bulduk. Benzin araba.
Tamam onu arabanın, arabaya, arabanın yanına koy. At arabanın yanına.
Tamam ben de geliyorum.
Bir şey yok tamam. Başka örümceği öldüreceğiz bir de.
Evet,
Hmm.
evet.
Örümcek bagı sokulmuyor. Çok kaç kere denedim olmadı.
Ben de geliyorum.
Geldik bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Şuraya bakmadım. Kim? Aha. Şey buldum. Bu bahçenin mi?
Nerede? Nerede?
Olabilir dur. Ne yapıyor lan bu?
Doğdu doğdu.
Aa padlock key var.
Kim Granny?
Doğmadı ya.
Silah alıyorum.
Bu nerenin?
Ya üç tane var mesela. Ne alayım?
Padlock key'i nereden aldın?
Ki burada, burada, burada hileyle var.
Versene.
Hileyle. Hile var burada.
Aldın mı?
Alma.
Yemin et.
Hile
Aha geldi, Granny geldi yanına geldi.
Vurayım mı?
Vur. Vur lan vur. Düzgün vur ama.
Vuramıyorum ki. Önüme çık.
Ver bana telefonu iki dakika.
O giderken yapacağım.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Evet.
Do you want to play hide and seek?
Vurduk tamam.
Evet arkadaşlar vurduk. De.
Sen e, ne olur ne olmaz o mermiyi doldur.
Ben doldurdum.
Ben üst kata hiç bakmadım ya. Baktım. En aşağı kata baktım.
Merdivene çıkıyorum. Granny tekrar mermi doldurucu varmış. Sağ ol.
Eskiden eskiden buranın içinden bir şey çıkıyordu ya.
Bir de Granny iki. Granny ikiyi oynayacağız. Unutmayın.
Granny iki var mı ki? Vardır.
Var var. Baktım.
Onay var mıdır? Oğlum benzin burada ne işi var?
Var var. Şaka yapma var. Silerim bunu oyunu. Şey, ikinci oyunu yükleriz.
Tamam. Aha. Şey buldum.
O lazım değil ki. Ben onu çözdüm. Aldım.
Ha tamam o zaman.
Şu
Aldın mı?
aldım aldım.
Ver bana.
Attım yere.
Nerede?
Şurada şurada. Şu merdivenlerde orada.
Ne düştü?
Şu mavi bir şey. Aha şurada şurada.
Nerede? Ben niye görmüyorum?
Şurada şurada. Bak bu. Bu. Bu.
Ben niye? Al eline, al eline.
Bu.
Ne gözükmüyor valla.
Bak bu.
Al işte onu eline. Ne gözükmüyor. Tamam at şimdi onu yere. Ha tamam şimdi gözüküyor. Ben bunu gidip geliyorum. Orada doğmuyor ki, rastgele yerde doğuyor.
He. Ben seni takip ediyorum. Ben Granny bizi öldürebilir.
Ne düştü?
Hadi.
Padlock key buldum tamam.
Oo çok lazım ona. Zor bulunuyor. Kapıyı açmam lazım onunla. Yüzük açabilir.
Hangi kapı?
Yukarıdaki. Hatta garajdaki yeri
Oha açtım lan. Güzel.
garajdaki yeri bile açabilir.
Kutlu key nerede? Ha buradaydı.
Aha. Nerede doğuyor genelde?
Kutter. Sen bak bakayım Granny'e.
Gidiyor. Gidiyor. Gel doğuyor doğuyor. Geri doğuyor doğuyor.
Oldu mu?
Hayır.
Tamam. Nerede?
Burada burada.
Pompalı elinde mi?
Evet. Önümde.
Mermili var mı?
Var var.
Tamam onu vur iki dakika. Bana ver iki dakika işte.
Yok yok ben vururum.
Ne oldu lan? Ha.
Ondan kendi kendine çıkıyor bazen.
Vurduk arkadaşlar yine.
Sen de gözüktü mü?
Sen mermi al yine oraya git.
Tamam.
Sen sadece vuruyorsun tamam mı? Sadece onu vuracaksın.
Yani
Sadece çekiç kaldı. Çekici açarsak
Hammer denilen o şey.
işte hammer. Bakayım hammer yukarıda mı?
Hehe.
Aa dur.
Hammer lazım. Aa, kırmızı anahtar lazım bize. Kırmızı anahtarla açabiliyoruz kapıyı tek.
Şey bir şey diyeceğim. Ee, hammer'ı ben belki bulurum. Şey gidelim mi örümceği?
Ne örümceği?
Örümcek. Büyük örümcek.
Küçük mü? He, olmaz. Orası biraz zor.
O zaman sen pompalı ver ben küçük örümceği öldüreyim. Belki vardır orada.
Yo öldürme sakın. Sonsuza kadar takip. Aa! Arabanın eşyasını bulduk.
Pompalı nerede oğlum? Mermisini doldurup versene.
Ana. Aşağı inin.
Git pompalının yanına. Çabuk. Arkadaşlar son hammer kaldı. Hammer'ı bulup geliyoruz. Arkadaşlar hammer'ı bulduk. Evet.
Biraz, biraz uzun biraz uzun sürdüğüne bakmayın.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Biraz uzun sürdü ama neyse.
Boş verin. Umursamaz.
Batuhan da hala saklanıyor.
Evet.
Beni bekliyor yani.
Evet, oyunda ben onu bekliyorum. Yani bir yere saklandım, hayattayım ama saklandım. Ama kırmızı anahtar lazım sana.
Ve bitiriyoruz. Ne diyor?
Bir şey diyor.
Ne anahtarı?
Kırmızı anahtar dedim ya.
O zaman
O, o çekici al. Hammer al, hammer'ı, hammer. O senin kıram, kırmadığın yer vardı ya, orası.
yukarısı.
He? Evet orası.
Olabilir evet. Arkadaşlar bir bug yaptık. Şu an örümcek yok. Ö- şey biz Granny'i öldürdük.
Örümcek yok.
Sonra Granny kapının önünde böyleydi. Ben. Yani şimdi biz Lam'daydık. Kapının önündeydi bu. Sonra geldim e, onu öldürdüğüm için üstünden geçmeye çalıştım. Geçemedim, sonra eğil kalk yaptım. Bir bakayım buraya ışınlandım. Işınlanmadım da işte gel.
Hayır, oraya girme, oraya girme.
Arkadaşlar buraya girip sonra çıkarsam örümcek gelir. Yukarıdan girdik. Arkadaşlar kırmızı anahtarı da buldum da. Şimdi örümcek var, o sıkıntı. Şey geri çıktık. Sonra o safkeyle açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Ben de hamuru aldım. Geldim şuraya açtım, buradan çıktı. Ama örümcek var, nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Hemen yukarı çıkıp geliyorum. Arkadaşlar bitirdim.
Ve bir bitiriyorum. Evet, bitti. Batuhan da şimdi gitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğlenceliydi. Ee, güzeldi. Yarın